Herkese merhaba. Bugünkü konumuz asal çarpanlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Aşağıdakilerden hangisi iki yüz on sayısının asal çarpanlarından biri değildir? Evet, iki yüz on sayısını asal çarpanlarına ayıralım. Sonu sıfır, iki ve ikinin katı olduğu zaman ikiye bölünebilir demektir. Bu yüzden iki yüz on bölü iki yüz beş. Artık sonu tek bir rakam olduğu için ikiye bölünemez. üçe bölünebilir mi kontrol edelim. bir, beş daha altı. Evet, üçe bölünebilir. onda üç, üç defa. on beşte üç, beş defa. otuz beş sayısının rakamları toplamı üç, beş daha sekiz. Artık üçe bölünemez ama sonu beş olduğu için beşe bölünür. otuz beşte beş yedi defa. yedi sayısı da tekrar yediye bölünür. Bu durumda asal çarpanları iki, üç, beş, yedidir. Yani burada asal çarpanlarından biri olmayan on bir sayısıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuza geçtik. Yandaki çarpan ağacına göre boş bırakılan kutulara yazılması gereken sayıların toplamı kaçtır? üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz, iki kere beş on, on kere on sekiz yüz seksen. Kutulara yazılan sayıların toplamını bulmak istersek yüz seksen artı on artı on sekiz artı dokuz. on sekiz, dokuz daha yirmi yedi, otuz yedi, iki yüz on yedi. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, üçüncü sorumuza başlıyoruz. Birbirinden farklı asal çarpanları üç ve beş olan iki basamaklı kaç doğal sayı vardır? Şimdi deneyerek başlayalım. İlk olarak bir üç, bir de beşimiz olduğunu düşünelim. üç kere beş on beş. Daha sonra iki üç, bir tane beş çarpanımız olduğunu düşünelim. üç kere üç dokuz, dokuz kere beş kırk beş. Daha sonra üç çarpanımızdan bir, ancak beş çarpanımızdan iki tane olduğunu varsayalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere üç yetmiş beş. Daha sonra her iki çarpanımızdan da ikişer tane olduğunu varsayalım. üç kere üç dokuz, beş kere beş yirmi beş, yirmi beş ile dokuzu çarptığım zaman üç basamaklı bir sayı elde edeceğim. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört, dokuz kere iki on sekiz, dört daha yirmi iki. Bu durumda üç basamaklı bir doğal sayı elde ettiğim için ve bana iki basamaklı doğal sayıları sorduğu için burada durmuş oluyorum. Bu seçeneklerimiz arasında yer almamaktadır. Bu durumda üç tane iki basamaklı doğal sayımız var. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza geldik. Aşağıda her birinin üzerinde birer doğal sayının yazıldığı dört kart verilmiştir. Buna göre sayılardan hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden fazladır? Evet, on iki ile başlayalım. on iki ikiye bölünür altı, ikiye bölünür üç, üçe bölünür bir. Gördüğünüz gibi iki ve üç toplamda iki tane asal çarpanı vardır. yirmi sekiz sayısına gelelim. yirmi sekiz ikiye bölünür on dört, on dört ikiye bölünür yedi, yedi yediye bölünür bir, iki ve yedi. Bunun da iki tane asal çarpanı vardır. otuz sayısına bakalım. ikiye bölünür on beş, on beş üçe bölünür beş, beşe bölünür bir. iki, üç, beş toplamda üç tane asal çarpanı vardır. kırk sayısına gelelim. ikiye böldük yirmi, ikiye böldük on, ikiye böldük beş, beşe böldük bir. iki ve beş. Bunun da iki tane asal çarpanı var. Bu durumda en fazla asal çarpanı olan otuz rakamı. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet, beşinci sorumuza geçiyoruz. Antika eşya satan bir mağazadaki bazı ürünlerin fiyatları verilmiştir. Bu mağazaya gelen bir müşteri verilen ürünlerden birini satın alıyor. Aldığı ürünün lira cinsinden fiyatının birbirinden farklı asal çarpanlarının sayısının üç olduğu biliniyor. Buna göre bu müşterinin satın aldığı ürün aşağıdakilerden hangisidir? Ekranda yeterli yer olmadığı için soruyu yukarıya doğru kaydırıyorum. Evet. Öncelikle gramofonun fiyatına bakalım. Gramofon iki yüz yirmi beş T L'ymiş. iki yüz yirmi beşi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye bölünme kuralımız neydi? Son rakamın sıfır, iki ve çift sayı olması. Burada gördüğünüz gibi son rakam tektir. ikiye bölünmez. üçe bölünebilir mi? Kontrol edelim. Rakamları toplamı iki, dört, beş daha dokuz, üçün katı. Bu durumda üçe tam bölünebilir. İlk olarak üç ile başlıyoruz. yirmi ikide üç yedi defa, yedi kere üç yirmi bir, bir artar, on beşte üç beş defa. Devam edelim. yedi, beş daha on iki yine üçün bir katıdır. üçe bölünür. yetmiş beşte üç yirmi beş defa. yirmi beş artık üçe bölünmez. iki, beş daha yedi. yirmi beş son rakamı beş olduğu için beşe bölünür. yirmi beşte beş beş kere. beş tekrar beşe bölünür. bir. Şimdi burada baktığımız zaman bir, üç, bir de beş. Yani toplamda iki asal sayısı var. Ama kaç olması isteniyor? üç. O yüzden doğru cevap bu değil. Devam edelim. Telefona gelelim. yüz yirmi sekiz T L.
Son rakamımız çift sayı olduğu için ikiye bölünür. on ikide iki altı defa, sekizde iki dört defa. Tekrar son rakamımız çift olduğu için ikiye bölünür. otuz iki. Son rakamımız çift ikiye bölünür. on altı. ikiye bölünür sekiz. ikiye bölünür dört. ikiye bölünür iki ve ikiye bölünür bir. Burada asal çarpan sadece iki rakamı, yani bir tane. Demek ki doğru cevabımız telefonda değil. Saatle devam edelim. seksen bir sonu çift olmadığı için ikiye bölünemez. sekiz bir daha dokuz üçe bölünebilir. sekizde üç iki defa, yirmi birde üç yedi defa. iki yedi daha dokuz tekrar üçe bölünebilir. Tekrar üçe bölünebilir. üçe bölünür. Burada da sadece bir asal çarpanımız var, üç. Şimdi ibrik sırada. iki yüz kırk sonu sıfır olduğu için ikiye bölünür. yüz yirmi. ikiye bölünür altmış. ikiye bölünür otuz. ikiye bölünür on beş. on beşin rakamları toplamı bir beş daha altı. üçe bölünür beş. beşe bölünür bir. Burada asal çarpan bir iki, bir üç, bir beş. Yani üç tane. Bu durumda doğru cevabımız ibriktir.